Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Songül. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin Gülşah'a bir şaka yapacağız. Şu an balkonda uyuyor arkadaşlar. Sessiz olmalıyız. Şimdi ben bu kafasına ayran dökeceğim. Bu ayranın e, kafasına dökeceğim Gülşah'ın. O birden böyle korkacak ama o buz gibi. Şimdi arkadaşlar ona bir şaka yapacağız. Hadi şimdi ayranımızı alalım. Şöyle. Ayranı size gösteriyorum. Ayranımız alıyoruz. Şimdi Gülşah gidiyoruz. Arkadaşlar Gülşah nerede? Gülşah nerede? Bakalım Gülşah nerede? Burası yaş. Arkadaşlar. Gelin bakalım. Gülşah nerede bakalım. Ee, bakalım şimdi. Gerçek.
Yüzüm, benim yüzüm gözükmüyor değil mi?
<laughs> Gerçi şimdi arkadaşlar e, onun kafasına <laughs> dökeceğim. Çok heyecanlıyım. Kafasına mı dökeyim? Hangisini dökeyim anlayamadım. Üstüne mi dökeyim? Döktüm. Gülşah kalk kalk, gerçek döktüm, kalk. Gülşah.